Cem, hadi kardeşim.
Aa!
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Oha!
Ne oldu oğlum?
Oha!
Oha!
Regos.
Gel lan buraya.
Kapı kırıldı aga, senin haberin olsun.
Lan.
Aa lan!
Herkes sağındaki arabaya arkadaşlar.
Dur ben bu.
Sağındaki. Tamam olur Mustang
Gökhan.
Hı.
GTA.
Sağındaki kanka.
Yok kanka, ben burada sevdiğim bir araba var.
Nasıl yapıyorum?
Gir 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 gir.
Oo, bu ne lan böyle?
Aç şu Big Bang'i.
Lan.
Lan Big Bang gidiyor. Geliyorum Cem.
Gitmiyorum gitmiyorum. Gitmiyorum gitmiyorum.
Ha.
Nasıl geçtin amına koydum? Ölecek ki.
Al Murat'ı.
Beyler sıkıntı büyük.
Selamun aleyküm.
Bu araba yavaş, bu araba yavaş. Araba çok büyük.
İnenleri vur, inenleri vur. Gerizekalı. Aa dur, ölmedi, ölmedi. <laughs> Tamam gitti.
Gökhan
Regos attı. Regos, Allah razı olsun.
Önemli değil abi.
Aferin amına koydum etime.
Ben Murikure'ye yandan vursanıza. Ha tamam, bıraktı. Eyvallah Murikure'ye.
Hayır.
Vur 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 vur.
Hayır.
Görüşürüz zaten.
Hayır ya.
Araba yollayayım mı?
Arabaları.
Tam aşağıya bir de bir tane.
At aga binerim ya. <laughs>
Ah ulan vuramadım.
Aha ittir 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 ittir.
Arabalar çok yavaş oğlum, bir daha arabayı almayacağım ya.
Evet ya, bu ne kadar yavaş araba.
Yalnız bir şey diyeyim mi? O araba en iyisi kanka. Ben bilerek onun için koştum o kadar.
Hayır değil.
O araba ittiremiyorsun. Geliyorum.
Kaç oradan, kaç oradan.
Kanka ben tek miyim şu an? Ne oluyor?
Evet.
Evet.
Ha. Diyorum.
Fake at bunlara, fake at.
Oh.
Allah'ın rahmetine kavuştun galiba.
Gökhan ittir.
Hadi gitti.
Tamam.
Dur dur dur.
Ben karşı takıma.
<laughs> Atlamayın atlamayın.
<laughs> Bu araba galiba Gökhan daha demin.
vurma kardeşim, vurma arabama ya.
Ay, araba gitmiyor.
Oo!
Ah ulan ananı sikeyim. Nasıl
İttir ittir,
Murat.
düştüm?
Abi ya çok basit oldu bu ya.
düşü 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 düşü.
Hayır.
Çok
Işık kabul et,
<laughs>
kötü oldu bu.
ışık kabul et.
Lan Murat nerede?
Öldü.
Lan nara?
Murat nereye gitti aga?
Kanka dümdüz düştüm aşağı, anlamadım.
Gel gel vs atıyoruz gel.
Bekliyorum aşağı gelen varsa.
Aşağıda vs atın siz.
Gökhan yardım et.
O araba gitmiyor ki, şuna bak.
Ama o araba ittirilmiyordu ama.
Oha öyle de vurmazsın be kardeşim.
<laughs>
Allah Allah. Ya oğlum şansa bak.
Oo, o şey mi yaptın? Atlarken vurdun değil mi?
Aha.
Vur.
Bu araba gitmiyor ki. Ben aşağıda bekleyeceğim sizi aşağıda.
Onur nerede?
Aşağıdayım.
Adamsınız aşağı atlayın. Neredesin lan?
Kanka.
Beyler.
Hadi gel.
Gel gel. Bekle dur.
Sen gel.
Ya.
Tamam gelirim.
Gel. Hadi. Hadi. O geldi. <laughs>
Of ya kafadan yedim ha. Kaç canı kaldı?
Yarı can. Adamsınız aşağı gelin lan.
İndireceğim arabadan, indir indir indir.
İn lan.
Gezecekler ikisi şimdi.
Gel.
<laughs> Aa helal.
Aa! Gel.
Aşağı gelin, aşağı gelin.
Etem mili değil kanka, çık ezeyim. Ha.
Aga mini de alarak.
Hadi.
Hayır.
Aa, hadi.
Aa!
<laughs> Gitti.
<laughs>
Of ya.
<laughs>
Hayır niye bu kadar kolaysınız ben onu anlamadım. Onu çözmeye çalışıyorum.
Çağatay mal.
Kardeşim paçayı görmeden sıvaları sıvama.
Oo. Gördüm kanka ben.
Bir de o arabayı alırsam orospu çocuğuyum.
<laughs>
Bozuk araba amına koyayım gitmiyor.
Ya niye yağmur yağıyor?
Daha güzel.
Bende yağmıyor.
Yağmasın mı lan?
Benle yağıyor.
Bende de yağıyor.
Bende yağmıyor oğlum.
Bende de ya.
Günlük
Lan hile.
Normalde clear açtım havayı, neden yağıyor anlamadım.
güneşlik abi.
İlginç.
Bu bir hemen uçtu lan.
Oha oha oha.
Direkt şunu atalım da abi.
Oğlum kayıyor, yağmurda kayıyor araba.
Vallahi ya kayıyor bu.
Etemde yağmur yağmıyor şimdi, hile o zaman.
<laughs>
Diyorum ya hile diye.
Araba kayıyor ya.
Beyler 3'e
Lan lan lan.
Hop hop hop
tek oynuyorum.
Lan ben gittim, ben gittim.
oğlum Gökhan gidiyor lan.
Lan!
Ya Ethem.
Aa, birbirini atlar.
Ya gerizekalı ya.
<laughs>
Malsın amına koyayım ya. Bir oyun oynatmadınız amına koyayım. Sikeceğim şimdi belanızı ya.
VS gelin lan aşağıya.
Adamsanız gelirsiniz lan.
Gel gel gel. İn lan arabadan.
Bir dakika bir dakika, ne oluyor kardeşim?
Ya lan düz düştüm.
Ben bu arada 3'e tek yiyorum şu an.
Çağatay! <laughs> Mal ezme beni.
Şu an 3'e tek
Tam teke tek, teke tek gel, ben de ilk. O. Aa! O.
Beyler böyle olmaz yalnız ha.
<laughs> Oğlum ben tek yedim. Atla Cem.
Aşağı. Gel
Düşüyor 10 saniyede.
Anana. <laughs>
Bakalım düşecek mi? Kaç saniyesi kaldı?
3, 2,
4 3.
3, 2, 1.
1.
10 saniyede falan düşer ya anca.
Lan ha.
Aha yaşıyor. Nasıl havada nasıl durdu?
Kaplumbağa gibi lan. 4 round mu?
Bunu bekleyeceğiz bir
<laughs> 4 aynen.
Evet.
Bunu kazanırsak bitiyor, kaybedersek devam ki.
Selamünaleyküm.
At abi onu. Ah
Aa mal.
Bay bay.
çok iyi.
Araba gitmiyor bak söyleyeceğim.
Selamünaleyküm derken adam bitiremedi sözünü.
Beyblade gibi dönüyorum
Gökhan.
Nasıl araba ya?
lan arada.
Gökhan sikerim ben ne yapıyorsun amcık bir. Bak sikerim belanızı ha.
Helal.
Ne helal lan amcıkla yardım edin 3 kişiyiz.
Allah ben düştüm.
Vurun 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 geliyorum geliyorum. Gitmiyor ki araba.
Kaç lan Onur?
Allah Allah ya.
Cem beni aldı.
Baksana şuna.
Cem beni aldı Murat.
Araba.
Lan ben öldüm öldüm.
Adamsın be.
Ah be. Sen de mi öldün Cem?
Ha.
Cemil'i başlattık zaten.
Allah kahretsin.
Aşağı geliyorum lan VS.
Aha.
Gel.
Geliyorum oğlum, geliyorum.
İttir bu bizden mi?
Kanka kaç.
Sırayla bak 1v1. Arabadan in gel.
Allah.
Siktir git lan.
O tek yedim lan.
Aa! Ya uçak yok mu, geleyim yukarı ben ya.
Atın şunu ya.
Asiktir. Asiktir.
Ya ah Murat düşme.
Aa. Lan Murat.
Hayır. Atın şunu. Ha, atlasın o atlasın. Onur atlasın. Bitsin hemen.
<laughs> Nasıl düşüyor?
<laughs> Gözünü kapatıyor lan.
Gel lan. Aç kapıyı.
Tamam. Kolay.
Düşerken Onur gözünü kapattı.
Abi ben kendim bu yükseklikten düşsem ölmem ki.
Ha aynen.
Messi.
Gerçek dışılık var oyunda. Harbi ya.
Base'de kalın beyler. Safe oynayın. Play safe.
Yağmur yağıyor amına.
Aha.
Ben de yağmıyor.
Bende de yağmıyor.
Ben de devam.
Ben orası.
Za Çağatay.
Ya.
Allah Allah.
Bu ne ya?
<laughs>
Bok gibi bir hava amına.
Beyler safe kalın, rampalı herkes bir rampa alsın. Bu rampa mesela şu rampaya gidiyorum ben hemen.
Mantıklı.
Orta benim.
Çok zekisiniz gençler.
Ya bu bende, bu bende, biri ortaya geçsin, biri ortaya geçsin, biri ortaya geçsin.
Çok geç kaldım. Geçtim geçtim.
Tamam sen de en sağ Nix.
Hadi Onur.
Kanka.
Kimse gelmezse ne olacak?
O valla.
<laughs> Aynen abi.
Yok abi. Bak atladı.
Aha bak.
<laughs> Al araya şunu, al araya.
Allah Allah.
Yardıma gel.
Bak Gökhan da geldi.
Ben buradan gelemem abi, tutuyorlar ki.
Oy fake'e bak.
Aynen.
Dur lan.
Oo oo oo.
Beyler ananızı sikerim ya.
<laughs>
Ya beni atıyorlar ya.
<laughs>
Aptallar ya.
Al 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 arkaya al.
Lan.
Mal ya.
Çağatay VS gel. Çağatay VS gel.
Hop Gökhan kardeşim dikkat.
Aman.
Kaç murikuri.
Gel lan VS. Gel.
Hayır ya.
Oh.
Allah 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 Allah. Ortam çocuğu, ortam kızı oldu.
Oh.
Lan.
Mustang.
Gel kanka gel.
Hayır aşağı düştüm ben.
<laughs> Düşebilirsin Nix, dikkat.
<laughs>
Düşsün ya. Düş, düş lan.
Düştüm lan. Lan
Ay.
Lan Onur düştü.
düştüm lan.
Harbi mi düştün?
Harbiden
Valla.
Aha birebir kaldı.
Onur gel vs.
Yo.
Alırsın birebir de.
O! Arkeo çektim ya.
Aha.
Allah.
Kanka sopalar tek atıyor. Gel gel sopalar tek atıyor.
Gökhan Gökhan.
Gel in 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 in.
Yo. Ben seninle vs atmam oğlum. Siktir git.
Sopa tek atıyor, tek atıyor. Kim vurursa alıyor.
Aynen.
Gökhan aldı beni. Yalan.
Dur kanka dur, biraz uzaklaşıp ineceğim arabadan öyle.
Tamam gel. Süren bitiyor hadi 20 saniye kaldı hızlı. Aa nasıl tek yemedim lan?
Kıyı alırsın.
Kanka kafadan tekliyor ya.
Ha şimdi yedim. Oğlum ben vuramadım anasını satayım. Pala da yiyeyim ben.
Lan
Pala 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 alayım. Tamam.
Kardeşim 5 dolarını aldım. Hadi eyvallah.
Önemli değil ya.
İtir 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 itir.
Hadi Murat.
düşmüyor aga adam.
Boss fight.
Atlama atlama, o seni bloklayacak.
Bloklayamaz oğlum.
Bir daha atlarsan bloklayacak bir daha.
Kovalamacı oynuyoruz ama.
Dur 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 burada dur. Atlarken duracak.
Yapacağını tahmin ediyorum onu. Fren lambasına bakıyorum hep saattir. Kırılmadılar da hala.
Hayır hayır hayır.
Ananı!
Lan.
Oh!
Oh!
Gel.
Oh!
Oh!
Ananı sikeyim.
Ya.
İtle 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 itle.
O Mustang iter. Mustang her türlü iter.
Bitmez.
WS yap.
Seninki itiyor zaten.
Aynen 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 çok iyi. Vur.
Arkamda araba var.
Vur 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 vur.
Siperim var.
Hayır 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 hayır.
Hayır ya.
Oo.
Çok iyisin Murat.
Ah, hayır.
Ne izliyorum lan ben?
Düştü düştü. Ah be.
Oğlum ne yavaş araba ya.
İtle itle itle.
Ama çok güzel.
Duracak duracak bak. Ama mal ki.
İtle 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 itle.
Hayır ya.
<laughs>
Kolaydı.
Adamın yüzü gözü bara oldu.
Bence de. O kaybetmemize rağmen 11K para.
Oğlum buradan çok iyi para geliyor ya.
Benim karakter düşecek başladığımız gibi bence.
Yok yok, düşmüyor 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 düşmüyor.
Vallahi benim çok gitti.
Oha.
Ne yapıyor bu ya?
Düşmüyorlar.
Para.
Ortası boş beyler buranın. Ortalarda boşluklar var.
Aa bir daha.
Veya ben bunu almasam. Veya al.
Ah be gitti.
Biliyordum.
Orası ince ama.
Ah. Ya abi orası. Ya.
Yok artık harbi mi?
Cem. Harbi gavatlık yaptın bu şeyi. Gülüyor bir de ya.
Murat.
Ya bu
Abi şuna vursun biri ya.
Aşağı düşen var mı karşı takımdan?
Yürü git amına koyayım.
Düştü herhalde biri. Düşmedi mi kimse?
Ben.
Aha düşmüş. Gökhan gel vs. İn. Ne
Siktir git.
Adam.
var sıra? Yine beyzbol.
Bas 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 bas.
İttir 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 ittir.
Salak yandan ittiriyor amına koyayım.
Aha gitti Cem.
Ya abi animasyondan kaçılmıyor mu animasyondan ya?
Ya lan gel.
Amına koyayım.
Keşke direkt vursaydım, animasyon dojlayayım derken anasını satayım daha da öldüm.
Yavaş kardeşim yavaş.
Oh seni
Hayır.
Hayır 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 hayır. Nobody nobody doesn't
Abi
Ben şimdi gideceğim. Ben burayı hiç şey yapamadım.
yukarıda VS dönüyor.
Tamam ben Gökhan'ı elledim aşağıda.
İnin lan aşağı. Anın.
Ah siktir.
Tunç'a vur Tunç'a. Allah.
<laughs> Hayır hayır.
Ya ben yine tek mi kaldım ya? Böyle olmaz ama.
Allah.
3 kişi de ben aldım.
Biri öldü beyler. Ciddiyim.
Aa, araba gitmiyor ki.
Hızlı arabanın yanında doğdum diye güvenmiştim kendime.
Yoda neşet altında.
Beyler yardım.
At şuraya.
<laughs>
Geldi.
Bana değil arkadaşlar, bana değil, bana değil.
Eyvallah. Ya baba baba.
Çekil çekil. Lan o nasıl düşmedi ya? Ben böyle bir şey görmedim.
Oo hayır hayır.
Beyler yardım yardım, adam düşüyor beyler. Vur bana, bana vur, bana vur, bana vur, bana vur Cem, bana vur Cem.
Ananı sikeyim Cem.
Ya.
Tamam Cem bana vursun bir yandan.
Ya yeter be Allah Allah ya. Beni vurmayın, bana vurmayın ya.
Bana vur Cem yandan.
Geliyor bana vuruyor ya. Aptal ya.
Bu da bizim aşireti alıyorlar, bekle.
Cem'in faizi yeter. Şeyi doldu.
Cem kaç.
Faturası doldu dedim mi? Yok.
Allah ya Regos var ya.
Etem düşecek orada amına salak.
Tamam.
Beni vuruyor ya.
Hadi Cem, hadi kardeşim.
Aa!
Hadi bak. Hadi bak.
Oha!
Ne oldu lan orada?
Oha!
Oha!
Regos. Regos.
Birisi aşağı düştü.
Allah'ım gitti mi?
Abicim böyle olmaz ama ya. Böyle olmaz.
Kim düştü?
Hadi.
<laughs> Tunç ne haber?
Ben düştüm.
Adam kendi kendine gitti.
Ya.
Hoppala.
Gel buraya gel.
Ne oldu?
Kurtulalım derken.
Ne
Gel buraya gel.
Oğlum.
oldu lan?
Gel buraya.
<laughs>
Etem düştü. Öte arabası dışının yarısı dışarıdan mı? Gelip bana vuruyor gerizekalı ya.
Harbiden ya.
Bize de, bize de.
Yok abi.
Herkese vermeye kalksa anasını satayım bitecek.
<laughs> Bitti oğlum. Bay bay Onur.
O benim, o benim. O benim.
Hayır hayır. <laughs> Aptal in ya.
Dur onları indirtme, indirtme, indirtme. İki kişi geçsinler. Onları takip ediyorum ben.
Ya gerizekalı.
Beni bırak, beni bırak.
İnmelerine izin yok.
Müsait bir yerde, müsait bir yerde.
Müsait bir yer yok birader.
Aga.
<laughs> Salak ya.
Al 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 al. Murikuri adamı koruyor.
Kaç kaç hemen kaç kaç.
Kaç kaç.
Lan bin hadi bin. Ya oğlum.
Arabaya bin bak, söveceğim şimdi bak.
<laughs>
Allah ya. Ne?
Oha oha.
Cem'i yedirtmem.
Ne oluyor orada ya?
<laughs>
Gel vur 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 Ethem.
Yok aga, vurursam adam düşer.
Aptallar ya valla.
Abi arkadan vuruyor herkes bana ya.
Arkanın ilgimizi çekiyor kardeşim demek.
Aha.
Hadi bakalım
Oğlum
Oo! Oğlum
hoppala.
yavaş ya.
kar küreme aracı gibiyiz anasını satayım.
Arabadan atla, arabadan atla, arabadan atla.
<laughs>
Zaman kaybolmasın, arabadan atla.
3 kişi de girmezsin ya.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Gel lan buraya.
Kapı kırıldı aga, senin haberin olsun.
Lan.
Aa lan!
Hayır.
Salağım ben ya.
Yok abi.
Alırdım belki ya.
Cem'in düşüşünü görmeniz lazım. Arabanın kaputundan havalı hareket yaparak atladı. Aşağı gitti oradan doğrudan.
Ya yanlışla.
Big Bang yapayım.
Aha.
Aha ping'e girdi. Aha ping'e girdi.
Harbi severim bak.
Vallahi pingim girdi.
Bak harbi severim.
At şunu, at şunu, at şunu.
Beyler, beyler, beyler yardım.
Geldim.
Aa!
Ah be, seni kurtaramadım.
İyi.
Olsun abi.
Güzel hareket. Güzel hareket.
Birebir.
İyi hareket.
Aa, arabadayım.
Ya <laughs> niye arabadan iniyorsun?
Oğlum bak.
Kanka atla ya, zaman kaybı olmasın.
Harbi severim.
Aa tek mi kaldım? Yok.
Ha, ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Vuramıyorlar.
Ananı.
Aa düştü düştü düştü. Araya düştü. Aa hadi.
Blokladım blokladım.
<laughs> Rage atıyor bir de ya. Ya Allahsızlar ya. Geliyorum aşağı kim varsa.
Cem.
Üstüne düşeceğim.
Dırı dırın dırın. Din, din, din.
Aa.
Dur bakayım şu Range Rover nasıl gidiyor?
Kanka öyleydiniz ya.
Aga, şurada birisi var.
Aa, araba parçalama videosu Cem.
Polis kovalıyor mu lan bu modda? Allah Regos.
<laughs> Hadi hadi gel.
Gel lan vs.
Abi Tuncu şurada baga soktum ya.
<laughs> Tunç tunç tunç.
Oldur. <laughs> Daha arabadan iniyordum ya. Öldüm ama.
Cem bu camlar kırılmıyor. Ha, helal aga.
Kırıldı kırıldı.
Gel spot ışıklarını kıralım da trafiğe çıkamasın.
Hadi hadi.
Ben üstüne çıkacağım, bekle.
Ben NPC döveceğim ya. Git.
Oo! Bu animasyon çok iyiymiş.
Oo.
Tam müzik kliplik.
Aa.
Tam müzik kliplik.
NPC.
GTA'da mı çekiyorsun lan müzik klibini? Amına kodum fakire.
<laughs> Kanka elverişli olan tek şey o. Kırıl lan. Vurul.
NPC de dövemedik ya.
Kolaydınız abi.
Farkındayım.
Hele Çağatay.
Ya bir kes amına koyayım ya.
Çağatay delikten kaçmaya çalışıyor bloktan.
<laughs>
Gerizekalı seni.